Merhaba arkadaşlar, Neşeli Kimya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Plüton'un neden gezegen değil, neden cüce gezegen olduğunu size göstereceğiz. Bize lazım olan şeyler iki türlü oyun hamuru, iki sopa, bu kadar arkadaşlar malzemelerimiz. Oyun hamurlarından birinden küçük e, topçuklar yapacağız. Birinden de büyük bir top yapacağız arkadaşlar. Ben topları yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Ee, böyle küçük küçük topçuklar. Şimdi şu kapıyı bir alalım. Oyun hamurunun kapı var arkadaşlar. Şimdi Plüton'da özel bir efekt var arkadaşlar. Bunu size de söylemek istiyorum bu videoda. Ee, şimdi ben küçük kürdanlarla Plüton üzerinde bir kalp var arkadaşlar. Onu çizeceğim. Ee, size de gösteririm. Atarım belki bu videoda. Belki diyorum arkadaşlar. Bazıları kesin anlıyor. Bazı arkadaşlarım, ben öyle anladım yani. Atarım ben size. Şöyle yaptık. Şurada küçük kalp. Şimdi arkadaşlar birazcık yukarıya çıkalım kameramızı. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şu bizim meteor veya meteoritimiz. Bu da Plüton gezegeni. Böyle Plüton meteoritleri çekmiyor. Ondan gezegen değil. Ee, diğer gezegenler e, şey meteorit, meteor falan çekiyor. Ondan onlar gezegen. Plüton ise cüce gezegen çekemediğinden. Evet arkadaşlar, Plüton deneyimizi beğenmişsiniz umarım. Ben çok seviyorum Plüton'u da zaten söyledim belki. Söylememiş de olabilirim. Yani bu deneyimiz de böyleydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.